Okyanusun ortasına böyle yerler yapmışlar. Amazing. Hemingway'in yaşadığı evi burada müze yapmışlar. İnsana ilham gelmesin de ne olsun yani şurada, değil mi? Bir film karesi gibi burası. Amerika'nın en uç güney noktasındayız. Hafta sonu kaçamağı için romantik bir ada. Neredeyiz? Florida'nın, hatta Amerika'nın en kuzeyinde Key West'teyiz. Burası ortalama bin yedi yüz tane minik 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 adalardan oluşan bir adalar topluluğu. Florida Keys diye geçiyor. Key West de onların en popüler, en bilinen, en hareketli olanı. Miami'den buraya yaklaşık dört saat süren bir araç yolculuğuyla geldim. Aslında yüz yetmiş miles ama takdir edersiniz ki bir ada ve karayoluyla bağı sadece okyanusun üzerinden. O görüntüleri de şuralara koyalım. Adanın üzerindeki köprülerden güzel yol manzaraları göre göre Key West'e dört saat kadar bir sürede ulaştım. Daha önce buraya gelenlerden de işte günübirlik gittik geldik, çok bir şey yok falan dediler. YouTube'da çok bir içerik bulamadım. Türkçe çok bir şey bulamadım. Ama ben en az iki gecelik bir plan yaptım ve şu an bir <laughs> fırtına söz konusu. Bir kasırga, hurricane bekleniyor. O yüzden bizim program üç geceye çıktı. Yarın sabah erken buradan ayrılmayı düşünüyoruz. Şimdi burada neler mi yaptık? Buranın bir tane adanın enlemesine kesen bir baştan sahilden öbür başa. Biz o işte o Duval Street'in öbür ucundayız. Boylu boyunca giden bir cadde. Duval Street'te ne var? Barlar var, eğlenceler var, gece kulüpleri var, night kulüpler, <laughs> her şey var. Alışveriş var, yemek var. Key West'te güzel yemekler yedik. Yani baya baya her şey çok lezzetli. The Breakfast Club efsaneydi. İlk sabah orada kahvaltı yaptık. Her şey on numaraydı. Otelimizden bahsedeyim. Hotels'te aradığımda sadece yedi tane otel verdi bana müsait olan ve önünde deniz olan. Ben özellikle önünde deniz olan istedim. E, deniz çok keyifli mi değil. Sabah daha keyifliydi. Şu an yine o yosuncuklardan geldi biraz. Sabah temizlemişlerdi, tertemizdi. Hilton grubunun bir oteli The Reach. Evet, Key West'teki otelimiz. Burada genelde iki tane double yatak oluyor. Burası Hilton grubundan. Bakalım manzarası sanırım otelin içine bakıyor. Hops. Yes. Şöyle balkonu var. Evet, otelin içine bakıyor. Amerikan standartlarında. Ta şurada da ocean var. Vallahi ekstra şarjda ocean vibe'lar. O yüzden burası günlük iki yüz elli dolar. Kahvaltı yok.
Kapıya gelip sorduğumuzda beş yüz dolar dedi kahvaltı şeysi, gece fiyatı. Ama Hotels'te tek bir oda var, şu an almak istiyorsan diye iki yüz elli dolardan verdi ve Hotels'ten aldık. Burada iki çift yataklı oda yataklar. Geniş geniş iki tane yatak. Bu en sevdiğim, çok güzel. Romantik bir ada. Ben arkadaşımla geldim ama insan buraya bir sevgilisiyle falan gelip işte gün batımı, şarabı falan bir yapmak ister yani. Bana romantik geldi, yani güzel geldi. Başka ne yaptım? Jetski yaptım. Adada yapılacaklardan en önemlisi jetski. Çünkü jetski yaklaşık doksan dakika sürüyor ve size bütün adayı turlatıyorlar. Bize jetski turu için bu firmayı önerdiler. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü formlar doldurduk. Şimdi Key West'te yer bulamadığımız otel şuydu. Bunda yer bulamadık ama bence bizimki de gayet güzel. Jetski macerası yaşayacağız. Ortalama doksan dakika. Bakalım. Jet skilerimiz de bunlar. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Kullanabileceğimi düşünüyorum. <laughs> Okyanusun ortasına böyle yerler yapmışlar. Amazing. Rehber jetski önde oluyor, siz arkasında. Dedi ki işte jetski yaptın mı daha önce? Evet dedim, yaptım. Halbuki on beş sene önce. <laughs> beş dakika denemişliğim vardı. Ama güzeldi, keyifli oldu. Bir yerde mola verdik ve yüzdük. Su gerçekten çok güzeldi. Okyanusun içinde minik minik evler yapmışlar. Ee, insanlar oralarda kalıyor. Bunları Airbnb'den falan baktım ama bulamadım. Kaç para diye merak ettim açıkçası ama ortalama bin dolardır diye düşünüyorum. Sonra ünlü yazar Ernest Hemingway burada yaşamış bir süre. Hatta bir filme konu olmuş. Romanında bu evde çekilmiş. Bu evi gezdim. Hemingway'in yaşadığı evi burada müze yapmışlar. Ve bu evin bir özelliği kediler. Aslında Google'da okuduğumda altı ayaklı kedilerden bahsetti ama Hemingway'in altı ayaklı bir kedisi varmış ve onu çiftleştirmiş. Hala onun soyu burada demişti ama benim şimdilik gördüklerim dört ayaklı. Bir tanesi şurada kurulmuş. bin sekiz yüzlerde inşa edilmiş bu ev. Burası da kitchen'ı. Yine bir kedi. Bu film de bu evde geçmiş. İzleyeceğim bunu, izlememiştim ama. Burası da stüdyosuymuş. Bir yazarlık atölyesi. Fakat buraya böyle demir parmaklık yapmışlar. Korumak amaçlı. Vay. Burada çalışıyormuş. Yukarıda bizi bir kitaplık karşılıyor. Cat room. Ve yine bir cat. O zamandan bu zamana Amerika'da hala duş perdesi. <laughs> Duşakabin olayı çok yeni bazı evlerde var. Hala yok. Hmm, daktilosu.
Küba'da da sürekli gittiği bara ve otele gitmiştim. Daktilosunun markası Corona. Güzel yeşillikler içinde. Buradan da outside'a çıkıyoruz. Wow, manzara güzel. Güzel bir teras. Bahçesinde bir de havuzu varmış böyle. Vallahi insana ilham gelmesin de ne olsun yani şurada, değil mi? Muz ağaçları, palmiyeler, Hindistan cevizleri. Evet, buranın lime pie meşhur. Bunun kitabını da yapmışlar. Yani çok meyveli şeyler sevmediğim için yemedim ama. Bunlar da Amerikan style bir örnek evler. Yani sanki bir film karesi gibi burası. Key West sokakları. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim. Hafif rüzgar <laughs> başladı. Çünkü şu an bir kasırga bekleniyor. Ne kadar gelecek hiçbir fikrimiz yok ama bakalım diyorlar. Burası Küba'ya sadece doksan mile bir yer var ve işte fotoğraf çekilmek için uzun uzun kuyrukların olduğu. Amerika'nın en uç güney noktasındayız. Şöyle bir kuyruk var burada fotoğraf <laughs> çekilmek için. Zaten açı da ters yani şu an ışık kötü. Buradan Küba doksan miles. En en güneydeki en güneydeki nokta diye. Biz zaten ona hemen şu an orası şu tarafta, biz de ona yürüme mesafesindeyiz. Trolleybüs var. Hani hop on hop off otobüsler var ya. elli dolar dedi ona ve zaten ben Adana'nın tamamını yürüyerek gezdiğimiz için ona gerek duymadım. Onun dışında güzel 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 kumsalları var. Yani şu an Eylül sonundayız. Sanırım bir ay sonra buranın sezonu çok daha güzelleşecek. Öyle hissediyorum, öyle diyorlar. Yarın sabah itibariyle Miami'ye dönüyorum. üç aydır Miami'deyim ve benim için de güzel bir tatil oldu bu. üç gecelik. Yani dinlendim. Biraz tatil kafasına geldim. Jackie yok. <laughs> Jackie'nin sorumluluğu yok. O yüzden bayağı keyifliydi. Zaten de son iki haftamız Jackie ile. iki hafta sonra ayrılıyoruz. O evden de ayrılıyorum. Jackie'den de ayrılıyorum. Çünkü arkadaş Türkiye'den geri dönüyor. Ben de yolumu başka türlü çiziyorum. Onları da sizinle paylaşacağım. Yani burada yapılacaklar jetski, duvalstreet'te turlama, Hemingway'in evi bence görülmeli. Eğer ki kuzeyden veya da uzaktan bir yerden geliyorsanız biraz deniz molası verebilirsiniz. Güzel deniz ürünleri yiyebilirsiniz. Hafta sonu kaçamağı için romantik bir ada. O zaman sıradaki vlogda görüşmek üzere.